Sayısal ve sözel mantık problemleri test dörtteyiz. Hadi başlayalım. on üç topun bulunduğu bir sistemde topların üzerine birden on üçe kadar sayılar sıra, e, sırayla yazılıdır diyor. Tamam. A kısmında bir kapak ve bu kapak açıldığında topların düşebileceği büyüklükte silindir bir yapı vardır. Sistem ilk topun geçmesine izin verip ardından gelen topun buraya düşmesini sağlamaktadır diyor. İlk topun geçmesine izin verecek, sonra gelen topun buraya düşmesini sağlayacak. E, geçen top ise sırasıyla tekrar dahil olma, sıraya tekrar dahil olmaktadır. Buna göre kovaya en son hangi top düşer diyor arkadaşlar. Şimdi birden on üçe kadar olduğuna göre biz yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, işte dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi arkadaşlar bir geçecek, iki düşecek, üç geçecek, dört düşecek. Bakın bu şekilde sırayla yaptığım takdirde çiftlerin hepsi gitti. Doğru mudur? Heh, bir de on üç de var. on üçe kadardı ya. Tamam. Şimdi o zaman ne olacak arkadaşlar? on iki düştü ya, on üç geçecek. Sonra gelen ne arkadaşlar? bir. bir gidecek. Sonra üç geçecek. beş, yedi geçecek. dokuz. Sonra on bir geçecek. Ne olacak arkadaşlar? on üç olmuş olacak. Ondan sonra ne olacak arkadaşlar? on üçten sonra e, bu geçecek. Bu kalacak. Değil mi? Ondan sonra on bir geçecek. Bakın bu gidecek. En son hangisi kalmış oluyor? on bir kalmış oluyor. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik ikinci soruya. Buğra elinde bulunan yeterli miktarda bilyeyi içerisinde dört bilye bulunan kovadan başlayarak e, saat yönünde her kovaya bir bilye atarak dağıtacaktır. Ne diyor? Bakın buradan başlayacakmış. Saat yönünde hepsine birer tane atarak böyle devam ediyor. Herhangi bir kovada yirmi bilye olduğunda o kovaya bir, e, bir daha bilye atmadan diğer kovalara bilye atmaya devam edecektir. yirmi bilye olduğunda dur diyor. Buna göre içerisinde altı bilye bulunan kovaya yirminci bilye atıldıktan sonra kovalarda oluşan toplam bilye sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar buradan başlayacağız. Tamam. Şimdi en çok bilye hangisi? Bakın bunda kaç tane var? sekiz tane var. E yirmi bilye olması için, çünkü en erken yirmiye bu ulaşacak ya arkadaşlar, diğerlerine daha var değil mi? Önce bunu biz halledelim. E dolayısıyla her birine on iki tane atmam lazım. on iki tane atarsam bak burası yirmi oluyor. Bir daha bunu atamayacağım. E buna on iki tane atarsam on altı tane oluyor arkadaşlar. Buna on iki tane atarsam on dokuz tane oluyor. on sekiz tane oluyor ve on beş tane olmuş oluyor. Bir daha artık buna atamıyoruz. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Bakın ben şunun yirmi olmasını istiyorum. altı bilye bulunan. Şimdi bir tane daha atarsam on yedi olacak. Bir tane daha attım yirmi oldu. Artık buna da atamıyorum. Bir tane daha atarsam on dokuz. Bir tane daha atacağım on altı. Şimdi bak yirmi olmadı. Bir tane daha atacağım.
on sekiz. Buna atmıyorum. Buna da attığım ne oldu? yirmi. yirminci bilye atıldıktan sonra diğer kovalardaki. Bak buna atmıyorum ha, dikkat et. Tamam mı? yirminci bilye atıldıktan sonra kovalarda oluşanı diyor. Şimdi dolayısıyla kaç tane yirmi var? üç tane yirmi var. Burada, burada ve burada. üç tane yirmi altmış yapar. Bakın on sekiz ve on altı, otuz dört de buradan yapacak. Toplamları da doksan dört yapacaktır. Cevabımız A şıkkı. Bence yıldız hak ediyor. üçe bakalım şimdi. Yukarıda bir mahallenin A ve L noktalar arasındaki yollarını gösteren kroki verilmiştir. Bu krokiye göre hangi yollar yol çalışması nedeniyle kapalı olursa A noktasında bulunan bir araç L noktasına tek bir güzergahtan gidebilir diyor. Şimdi A'ya bakalım. C D, bunları kapatsak. Şöyle C D. Nerede o C D? Bakın şu. Şu yol. C E, C E'yi şurayı kapattım. Bir de D K'yı. D K nerede arkadaşlar? Bakın bura. Ben burayı kapattıktan sonra zaten bunun L'ye ulaşması yani mümkün değil. Bak nereden geçecek? Bak şurası kapalı. Bak burası kapalı. Mecbur buradan gelecek. Buradan geldikten sonra ya buradan gidecek ya buradan gelecek. Şöyle. Hadi buraya geldi. E bak burası kapalı. Bu zaten gidiş yok arkadaşlar. Yani bu A şıkkı olamaz. Şimdi şunları bir silelim. B şıkkına bakalım. B şıkkına ne diyor? F E, F K, B C. F E neresi arkadaşlar? F E şöyle, evet, şurayı kapattık. F K, bakın burayı kapattık. B C, B C şurayı kapattık. E dolayısıyla dolayısıyla bak ben şimdi nereden gireceğim? Bak B C kapalı. O zaman mecbur bak bu tarafa geleceğim. E bu taraftan burası da kapalı, burası da kapalı. E o yüzden yine bu da olmaz. Bunu da silelim. Ulaşamıyor yani oraya. C E ile C D'yi kapatalım. Bak C E ile şurayı ve C D. C D neresi? Şurası. Şimdi arkadaşlar ben L'ye nasıl ulaşırım? Mecburen şuradan gideceğim. Buradan gittikten sonra ya buradan giderim böyle ulaşırım ya da şöyle giderim böyle giderim. Kaç güzergah oldu? İki tane. Ben hangisini istiyorum? Tek güzergah istiyorum. Dolayısıyla burada birden fazla alternatif olduğu için C şıkkını da elemiş olduk. D'ye bakalım şimdi arkadaşlar. B F. B F'yi kapatalım. Neresi? Şurası. E K. E K neresi arkadaşlar? Bakın şu yol. C D. C D'yi de bakalım kapatalım. O zaman nasıl gidecek bu vatandaş? Bakalım. Mecbur buradan gidecek. Şöyle gelecek. Şöyle gelecek. Şöyle gelecek. Şöyle gelecek. Vallahi tek bir güzergah oldu mu? Oldu. Dolayısıyla cevabımız bakın D şıkkı. Diğerini de gösterelim mi? Gösterelim. C D.
Bakın C D şurayı kapattık. F K, F K bakın burayı da kapattım. E K, E K bakın burayı da kapattım. Ben zaten buradan sonra nereye gideceğim? Bak buradan gidemiyorum. E buradan buraya gitsem bak burası kapalı. Buradan böyle gelsem burası kapalı. Böyle gelsem yine zaten kapalı. Yine ulaşamıyor zaten arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. dörde bakalım. Yukarıda verilen saatin çalışabilmesi için belirli aralıklar ile kurma koluyla kurulması gerekmektedir diyor. Saat durmuş haldeyken kurma kolu bir tam turu çevrildiğinde saat on dakika boyunca durmadan çalışmaktadır diyor. Ne diyor? Bir tur demek ki on dakika. Bir tur on dakika. Naz saat üçte e, saati üçe ayarlayıp diyor kurma kolunu otuz beş tur çevirdikten sonra. Yani bir tur e, on dakikaysa o zaman otuz beş tur ne olacak arkadaşlar? on katı. Bakın on katı. Dolayısıyla üç yüz elli dakika çalışmış olacak. Doğru mudur? Evet. E, sonra diyor elli dakika sonra beş tur daha çevirmiştir. elli dakika sonra. Şimdi e, beş tur daha çevirmiş. E arkadaşlar şimdi beş tur geçmesi için de bir tur on dakikaydı ya. beş turda elli dakika olmayacak mı? Olacak. E, dolayısıyla toplamda kaç dakika olacak? E, dört yüz dakika olmuş olacak. E şimdi saat üçe ayarlamıştı. E, bu da kaç saat arkadaşlar? E, üç yüz altmış olsa altı saat bir de kırk dakikası da var. Öyle değil mi? O zaman ben üçü e, bunu eklediğim zaman ne olacak? üçe altı eklersem dokuz. Bir de kırk dakikası var. dokuz kırk olmuş olacak saat. Anlaştık. Devamına bakalım. Naz kırk sekiz saat sonra saatine baktığında saat kaçı gösterir? Arkadaşlar kırk sekiz saat. Şimdi bunun zaten bunun zaten periyodu yirmi dört olduğu için kırk sekiz saat sonra ne olacak? iki tane yirmi dört olacak. Dolayısıyla buradaki saatte herhangi bir değişiklik olmayacak. Cevabımız D şıkkı. Talım Yıldız. Talım. Geldik beşe. Yukarıda verilen kapların içerisinde bulunan bilye sayıları üzerinde yazılıdır. Bilyelerin tamamının kaplara eşit miktarda paylaştırılabilmesi için bu gruptaki bilyelerin x tanesinin atılması ya da gruba y tane bilye eklenmesi gerekmektedir diyor. Buna göre x artı y toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi toplamda kaç tane kap var? üç tane buradan, dört tane buradan, üç tane de buradan. Yani toplamda on tane ne var arkadaşlar? Kap var. Tamam. E şimdi arkadaşlar ben bu kapların her birine bir litre koymuş olsam mesela bir tane bilye koymuş olsam ne olacak? on tane kap olduğundan bir çarpı ondan on bilye olmuş olacak. İkişer tane koysam iki çarpı ondan yirmi. E dolayısıyla, dolayısıyla buradaki bilye sayıların hep on ve onun katı olması gerekiyor. Bunu anladık. Tamam. Şimdi buradaki bilye sayılarına bakalım. Bilye sayıları ne olacak arkadaşlar? iki, yedi daha dokuz, iki daha on bir. Buradaki bilye sayıları on bir, on beş, on dokuz, yirmi sekiz.
E, buradaki bilye sayıları dört, altı daha on. Buradaki bilye sayısı da on oldu. E, toplamdaki bilye sayısı yirmi sekiz, e, otuz dokuz ve kırk dokuz olmuş oldu. Toplam bilye sayısı ne olmuş oldu arkadaşlar? kırk dokuz olmuş oldu. Ben bu kırk dokuza ne yapacağım? Eklemeler ya da çıkarmalar yapacağım. Neyi bu elde edeceğim arkadaşlar? Bilye sayısı on ve onun katları oluyordu ya, o şekilde. Peki ben şimdi bu x'e ne diyebilirim? Bak ben şimdi bu x'e bir desem olur mu? Şimdi e, x dediğim zaman arkadaşlar ekleme olmuyor muydu? Hı? X tanesinin atılması ya da gruba y tane eklenmesi gerekmektedir. Heh, tam tersini söylemişiz. Y tane eklenmesi gerekmektedir. O zaman bak ben bu y'ye bir diyebilir miyim? Çünkü e, bir eklersem elli olacak. Peki on, onun katları şeklinde gidiyor ya arkadaşlar. Değil mi? Bilye sayılar. Onun katları şeklinde olması lazım. O zaman bunlar onar onar artacak. Biz bölme bölünebilme konusundan biliyoruz. Bir tanesini yakaladıktan sonra e, onar onar artacağım. on bir olsa bakın e, ne olacak? altmış olacak. İşte böyle bir daha gidelim. Bir on daha eklersem yirmi bir, otuz bir, kırk bir bu şekilde gidecek. Peki x'e bakalım. Çıkması için arkadaşlar e, ne olacak? Ne kadar atmam lazım? Onun katı olması için kırk dokuzdan dokuz çıkartırsam. Değil mi? İşte efendim on eklerim on dokuz, yirmi dokuz, işte otuz dokuz, kırk dokuz böyle bu şekilde ne yapacak? Devam edecek. Benden x artı y toplamını istiyor ya. X artı y ne olacak? Bak ben bunları şöyle topladığım zaman bak on olabilir. İşte iki, ikisini topladığım zaman otuz olabilir. Efendime söyleyeyim işte e, değil mi? elli olabilir. Ha, tabii hocam tek böyle düz mü düz mü yapacağız? Yok. Vallahi çapraz yapalım. Şıklara göre bakacağız. Zaten e, bunların ikisini topladığım zaman da onun katları olduğu aşikar. Bak ben şöyle yapsam da şöyle kalemin rengini değiştirelim. on bir ile yirmi dokuzu toplarsam ne olacak arkadaşlar? kırk yapacak. Bak şıklarda var. Tamam. Doğru cevabımız C şık. Burada atalım bir yıldız. altıya bakalım. A, B ve C saatleri her zaman diliminde herhangi ikisi çalışacak şekilde programlanmıştır. İkisi çalışacak. Çalışmayan saat çalışmaya başladığı anda çalışan saatlerden herhangi biri durmakta. Mantıken öyle olması lazım değil mi? İkisi çalışacaksa biri çalışıp diğeri ne yapacak? Duracak arkadaşlar. Bu saatler yukarıdaki konumdayken belirli bir süre geçmiş ve saatlerin gösterdiği görülmüştür diyor. Şimdi arkadaşlar bakın saat altı. altıdan bak yediyi yirmiyi gösterecek. Yani bir saat yirmi dakika. E bir saat yirmi dakikada seksen dakika değil mi? Evet. B'ye bakalım. B'de saat bakın dokuz. on bir buçuğu göstermiş. Dolayısıyla iki buçuk saat geçecek. E iki buçuk saat de arkadaşlar yüz elli dakika. C'ye bakalım. C'de saat üç. Nereye gösterecek? dört buçuk. Yani bir buçuk saat geçecek. E bir buçuk saatte doksan dakika arkadaşlar. Değil mi? Ne diyor? Buna göre ilk ve son durum arasında kaç dakika geçmiş olabilir? Bak ben şimdi bunların hepsini toplayacak olursam ne olacak arkadaşlar?
yirmi dört, otuz iki. üç yüz yirmi dakika geçmiş oluyor. E şimdi bunların iki tanesi çalışıyor ya aynı anda. Bir tanesi duruyor. Değil mi? E dolayısıyla benim bunu ne yapmam lazım arkadaşlar? ikiye bölmem lazım. ikiye bölmem lazım. Yani şimdi sen şöyle düşün. Buradan şimdi iki saat geçse. Bunlar da iki saat geçmiş olsa. Ben şimdi ne yaptım mesela? Bu iki ile ikiyi topladım. Ama ikisi şimdi aynı zamanda geçiyor. Hı? Değil mi? O yüzden aslında iki saat geçmiş oluyor. Ben bu ikisinin toplamı kadar geçmiş, zaman geçmiş olmuyor ki. O yüzden bu şekilde düşünebilirsin. Tamam. Doğru cevabımız A şıkkı. yediye bakalım şimdi. yediye bakalım. Aras kullandığı bilgisayarda sadece harflerden oluşan bir ifadeyi yazarken her harf için bir tuşa basıyor. Eğer bir harfin yerine yanlış bir harf tuşuna bastıysa hemen backspace tuşuna basıp harfi siliyor ve onun yerine doğru harfi yazdıysa kaldığı yerden devam ediyor. Bu durum haricinde backspace tuşuna gereksiz yere basmıyor. Aras yukarıdaki orijinal yazısını elde etmek için toplam on dört kez tuşlara bastığına göre kaç kez yanlış harf e, yazmıştır? Şimdi orijinale bakalım kaç tane harf var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E şimdi zaten hepsini doğru yazsaydı sekiz kere de bu işi bitirirdi. Ama on dört kere var. Yani burada bir yanlışlık var arkadaşlar. Değil mi? Bir kere doğrusu için sekiz kez basacak. Bu Allah'ın emri. Bu Allah'ın emri. Değil mi? E şimdi arkadaşlar demek ki bak üç tane yanlış yazmış. Bak üç tane yanlış yazmış. Bu düzeltmek için üç tane de space tuşuna basmıştık değil mi? üç yanlış yaptıysa üç tane yanlışı silecek. Yani backspace tuşuna basacak arkadaşlar. E, dolayısıyla ne oldu? sekiz, üç daha on bir, bir üç daha on dört olmuş oldu. Bak buradaki on dördü verdi. E, dolayısıyla kaç tane yanlış basmış oluyor? üç tane yanlış basmış oluyor. Cevabımız D şıkkı. Geldik sekizinci ve son sorumuza. birden dokuza kadar e, rakamlar yandaki üç çarpı üçlük tabloya birer kez yazılıyor. Köşegen üzerindeki sayıların çarpımının bir tam kare olduğu bilindiğine göre x yerine hangi rakamlar yazılamaz diyor arkadaşlar. Bakın köşegen üzerindeki. Bak şöyle, şöyle, şöyle. Diğer köşegen de şu, yine bu, bu. Yani beş tane sayı lazım. Benim elimde zaten toplamda dokuz tane sayı var. Bunları bir yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben çarpacağım ve tam kare olmasını istiyorum ya. O yüzden bunları asal çarpanlarına ayıralım. bir zaten sade halde. iki de sade halde. üç asal. dördü ikinin karesi şeklinde yazarım. beş asal. altıyı iki çarpı üç olarak yedi asal. sekizi ikinin küpü şeklinde. dokuz da üçün karesi şeklinde yazdığımı düşünün arkadaşlar. Tamam. Ben şimdi x yerine hangi rakamlar, yani şu ortaya hangisi gelemez diye Şimdi bak şunlar Allah'ın emri zaten. beş ve yediyi yazamam. Niye? Bak çünkü beş ve yediden sadece bir tane var. Karesel sayı olabilmesi için arkadaşlar ne olması lazım? Bu beşten de yediden en az iki tane olması lazım. Bizim elimizde zaten bir tane var. Dolayısıyla beş ve yedi zaten kesinlikle yazılamaz. Bakın o yüzden bak bunlar gitti. Bak bunda beş var da yedi yok. Bak bunda da beş var, yedi yok arkadaşlar. Elimizde zaten bak iki tane şık kalmış oldu. Şimdi bak şuradaki şıklara göre şimdi şunlardan farklı rakamlara bakıyorum. altı olabilir mi? Bak x yerine şuraya ben ne yazsam? Bir altı yazsam. Bak altı yazsam. Şimdi altının içinde şöyle iki çarpı üç var mı? Evet. Karesel sayı olması için bir iki bir üç daha lazım mı? Bak şuraya iki yazsam, şuraya da üç yazsam. Tamam. E o zaman bak buradaki köşegenlerin çarpımı ne oldu? E, otuz altı oldu. Bir karesel sayı oldu. Ama şuradaki köşegende ne olması lazım? Karesel sayı olması lazım. Peki ben altı ile neyi çarparsam bir karesel sayı olur? E, dolayısıyla ne yapmam lazım? Bir altıya daha ihtiyacım var. Değil mi? Bir altıya daha ihtiyacım var. E, dolayısıyla arkadaşlar diğerlerden bak şimdi şunları kullanamıyorum. Çünkü burada kullandım arkadaşlar. Şimdi bak tamam ikinin küpü üçün karesi bunların içerisinden iki ile üçleri iki ile üçler var ama ben sonuçta bu ikinin küpü sekiz. üçün karesi bütün. Ben bunları alıp da e, parçalayıp da veremem ki. Dolayısıyla arkadaşlar e, altı olma ihtimali de ortadan kalkmış oluyor. Tamam. E, demek ki bu sayılar yazılamıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız B şık. Bence buna da bir yıldız atalım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.